Bu videomuzun rehber konusu A M D'nin Radeon Adrenalin yazılımı olacak arkadaşlar. Geçmişten günümüze baktığımız zaman çoğu kullanıcı Radeon yazılımından oldukça fazla şikayetçiydi. İşte yok wattman hatası, yok işte hız aşırtma yaptığınız zaman çökme gibi sorunlarla karşılaşma gibi daha sayabileceğimiz onlarca sorun bulunuyordu. Fakat A M D özellikle Radeon yedi bin serisi ekran kartlarıyla beraber hem yazılım tarafında büyük bir güncellemeye gitti hem de yeni teknolojilerle karşımıza çıktı. A M D özellikle Radeon yedi bin serisi ekran kartlarıyla sorunların çoğunun giderildiğini vurguluyor arkadaşlar. Ama bizler kalkıp da işte artık hiçbir sorun yok diyemeyiz çünkü hiçbir yazılım zaten kusursuz değildir. O yüzden bu bakış açısıyla videoyu izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Şimdi Radeon ekran kartı kullanıcılarının faydalandığı Adrenalin yazılımı üzerinde bir hız aşırtma özelliği var. Buna Radeon O C diyorlar. Radeon Overclock yani hız aşırtma olarak geçiyor bunun Türkçesi. Kullanıcılar bu özelliği açtığında oyunlarda F P S droplar veya sistemde tamamıyla kapanma, çökme gibi sorunlarla karşılaşıyormuş. Biz bunu canlı bir şekilde zaten test edeceğiz ve bir tane oyunla F P S farkı oluşuyor mu oluşmuyor mu bunu sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Hatta ben testlerimi yaptım. F P S farkının çok az olduğu bir oyun göreceksiniz. Yani F P S farkı olan oyunları koysak e, tarafsızlık nerede kaldı? O yüzden bu hız aşırtma özelliğiyle ilgili açıklamayı da o kısımda görüyor olacaksınız. Bir diğer teknolojilerden biri zaten F S R üç sıfır. Buna çoğunuz alıştınız. F S R üç sıfır bir nevi upscaling teknolojisi arkadaşlar. Piksel doldurma yöntemiyle oyunlarda görüntü kalitesi çok fazla bozulmadan yüksek F P S'ler almanıza yarıyor. Tabii şu an F S R üç sıfırın desteklendiği oyun sayısı toplasın on beş yirmi taneye geçmiyor. Ama gün geçtikçe A M D daha çok oyuna F S R üç sıfır desteğini de getiriyor arkadaşlar. Ama bunun yanına A M D yazılım destekli bir teknoloji daha sundu. Onun da adı A F M F yani A M D Fluid Motion Frames diye geçiyor. Bunun Türkçesi neydi? Akışkan hareket kareleri, öyleydi galiba. Yani şu teknolojilerin Türkçe karşılığını kimse adam akıllı yazmıyor. Biz de normal aklımızdan çeviri yaptığımızda böyle bir terim ortaya çıkıyor. Neyse, bu A F M F özelliği tamamıyla Radeon yazılımı üzerinden çalışıyor arkadaşlar. Yani donanımsal bir özellik değildir, bunu belirteyim. Bakın F S R üç sıfırdan donanımsal bir şekilde yararlanıyorsunuz. Yani kullandığınız ekran kartınızdan. Ama A F M F özelliği yazılım ile geliyor. Ve A M D ekran kartınız varsa bundan yararlanıyorsunuz. Bu teknoloji belli başlı kareleri yani frame'leri siliyor ve tekrardan baştan oluşturuyor. Ve bunu yaparken de F P S'ten hiçbir kayıp yaşatmıyor arkadaşlar. Bazı kişiler işte F P S'i arttırıyor, uçuruyor diyebilir ama ben buna çok inanmıyorum, onu bir defa belirteyim. Çünkü teknolojinin amacı tamamıyla daha akışkan bir oyun deneyimi sağlamak. Yani F P S arttırmak bence ikinci planda bir özellik.
Bu A F M F F S R üç sıfıra destek olmak amaçlı getirildi. Kesinlikle bir oyun seçmiyor bu teknoloji. Her oyunda aktif de edebiliyorsunuz. F S R üç sıfırı açtığınızda belli başlı görüntüde yaşadığınız kayıpların yerini tamamıyla kendisi dolduruyor. Bu sayede dediğimiz gibi F S R üç sıfırla beraber aktif ettiğinizde hem F P S'iniz artıyor hem görüntü kaliteniz bozulmuyor ve daha akışkan, daha böyle nasıl diyeyim, e, akıcı bir oyun deneyimi yaşatıyor. Şimdi gelin hep beraber bir yazılıma bakalım. Sonra hız aşırtmayı bir test edelim. Bakalım çökme gibi sorunlar yaşayacağız mı? Sonrasında canlı oyun testinde A F M F özelliğini de gösterelim. Radeon Adrenalin yazılımı üzerinde bir ekran görüntüsü üzerinden sizlere tarif ediyor olacağım. Arayüz zaten değişti. Global deneyimler eklendi. İşte HyperRX gibi F P S arttırıcı belli başlı profiller eklendi. Hatta bunu oyun kısmına geliyorsunuz. Ekran kartlarının içinde olması lazım da aynen. Burada HyperRX Eco, Kalite veya HyperRX gibi seçenekler arasında ayarlamanız mümkün kılınıyor. Bizim değineceğimiz nokta yazılımın daha stabil bir hale gelmiş olması ki bunun için performans kısmına geliyoruz ve altta ölçümlerin sağında ayarlanıyor var. Ayarlanıyor kısmında ekran kartı ve Ryzen işlemciler için bir hız aşırtma özelliği bulunuyor Radeon yazılımı içinde. Yani toplamda üç farklı konfigürasyon var. En üstte sistem yer alıyor. Bakın sistemin sağ tarafında otomatik hız aşırtma modu var. Buna tıkladığınız zaman bilgisayar bir hız aşırtma yapıyor tüm donanıma, yani Ryzen işlemcinize ve Radeon ekran kartınıza. Tabi burada e, açılış süreleri iki üç dakikayı bulabiliyor. Çünkü BIOS üzerinden de işlemcinize hız aşırtma yapıyor. Sonrasında sadece işlemci için de bir hız aşırtma yapabilirsiniz. Ama bir de G P U, yani görebildiğiniz üzere ekran kartına G P U hız aşırtma ve V RAM hız aşırtma özellikleri de sunuluyor. Genelde hız aşırtmayı G P U üzerinden yapılmasını tavsiye ediyoruz. Kullandığım ekran kartının G P U saat hızı normalde iki bin üç yüz elli megahertz seviyesinde. Fakat bakın hız aşırtmaya tıkladığım anda ileri diyorum ve ekran kartının G P U saat hızına bir nevi overclock yapıyor ve alabileceğimiz frekans değerini burada sunacak bizlere. Bekliyorum, şu an hala çark dönüyor. Bakalım kaç megahertz'e çıkaracak? bin beş yüz yirmi üç megahertz'e çıkarttı. Yani bu az bir fark olmuyor arkadaşlar. Ama tabii ki de her oyunda öyle ahım şahım yüksek F P S'ler verecek diye bir kaide de yok. Bazı oyunlarda hiç vermiyor bile. Hatta şu an Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi kıyaslamalı bir şekilde sizlere sunuyor olacağım. Test sistemimde Gigabyte'ın Radeon R X yedi bin dokuz yüz G R versiyon ekran kartım bulunuyor arkadaşlar. İşlemci olaraksa A M D'nin Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X üç D işlemcisini kullandım. Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi ultra çözünürlükte ve iki K ayarlarda açtım. F S R falan da tamamıyla kapalıydı. Yani oyunun ham performansıdır bu. Sol tarafta hız aşırtma kapalı, sağ tarafta ise hız aşırtma açık bir şekilde değerleri görüyor olacaksınız. Benim gözlemlerime göre zaten Neredeyse hiçbir fark yok. Baktığınızda sahneler arasında bir F P S anca oynuyor. Yer yer iki F P S. Ve sonuca da geldiğiniz zaman zaten hız aşırtma kapalı iken yüz dört nokta altmış dört F P S ortalama bir değer almışız. Hız aşırtma açıkken yüz beş nokta on üç F P S, yani arada yarım F P S, sıfır nokta yedi F P S'lik bir fark olmuş. Zaten video başında ne demiştik? Yazılım tarafındaki sorunların giderildiği ve bu tür özellikleri aktif bir şekilde kullandığınızda sistemde çökme gibi, e, sorunlarla karşılaşmayacağınızı belirtiyorduk. Ki bu oyunda da yapmış olduğum testte Radeon Overclock'u açtığım zaman hiçbir sorunla karşılaşmadım. Şimdi canlı oyun kısmına geçelim ve A F M F özelliğine hep beraber bakalım. Radeon Adrenalin'de hız aşırtma kısmını görmüş oldunuz. Yani yazılımdan yana artık bir sorun yaşamıyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir nokta. Şimdi ise geldik F S R ve A F M F özelliğine. Ee, burada öncesinde tabii bunu göstermeden önce bir oyunla ham performans testi yapacağım. Last of Us oyununu açtım. Oyun iki K çözünürlükte ve F S R üç sıfır tamamıyla kapalı. Yani şu kenar yumuşatmayla, e, diğer özellikler varsayılan modda. Yani F S R üç sıfırı aktif etmedik. Geliyoruz geriye. Nerede bir dakika? Seçenekler kısmından bir de grafikler tamamıyla ultra ayardayız arkadaşlar. Göstergeyi açayım. Oyunda kaldığım yerden devam edeyim. Bakın yetmiş beş, aha beni gördüler. yetmiş beş yetmiş altı F P S. Bakalım ne kadar artacak. Burada onu vuramayız herhalde yani. Anam, anam pasif olacaktık. Şuradan ilerleyeceğim mecbur. yetmiş sekiz ekran kartı yüzde yüz de abi. Bu nasıl bir şey? Bak on bir buçuk gigabyte belleğini harcıyoruz. Hatta neredeyse on iki gigabyte. Şuradan C deyip inelim. F S R üç sıfırı açıp deneyeceğiz. Merak etmeyin. Biraz şöyle oynanış kısmını görün. Nereden lan? Heh, şuradan aşağı lağıma ineceğiz. Bir dakika. Ee, geçemedim. Heh. Tamam. Bekleyin. Şurayı da bir geçeyim. F S R üç sıfırı açacağız. Bakalım onda nasıl bir fark varmış. Önce onu göreceğiz. Şurada bir duruyorum. Bakın ortalama seksen seksen beş F P S. Göstergeyi kap-, kapatıyorum. Seçenekler, görüntü. Görüntüde aşağı indiğimizde kenar yumuşatma modu var. Bunu açtığınızda F S R üç sıfır natif aktif oluyor. Ama alt kısımda ölçekleme modunu F S R üç Super Resolution olarak açtığınızda öbürü de otomatikman aktif oluyor. Değişiklikleri uygula diyoruz. Evet diyorum. Tamam, göstergeyi açıyorum. Ve sadece F P S farkına bakın. Allah'ım. Çat, birini aldım. Bak bak. yüz seksen F P S'e çıktı. Anam, beni patates edecekler.
Beni patates edecekler. Şuradan ilerleyelim. yüz seksen F P S. Bir de şöyle bir ayar var. Şimdi oyunu tekrardan geriye alıyorum. Bakın göstergeyi kapatıyorum. Alt R diyorum. Ekran kaydı yapamıyorum çünkü Radeon'da ekran kaydı yaptığımızda bu ekranı ne yazık ki gösteremiyoruz, çekemiyoruz. Alt R tuşuyla oyun esnasında bu ekranı açabiliyorsunuz. Ayarlanıyor kısmı zaten neydi? Ee, hız aşırtmayı aktif ediyoruz. Biz G P U'da zaten hız aşırtmayı açmıştık arkadaşlar. Oyun kısmına geliyoruz. Bakın oyun kısmında hemen alt bölgede A M D Fluid Motion Frame özelliği bulunuyor. Bu yeni geldi. Bunu aktif ettiğinizde direkt etkin bir hale geliyor. Fluid Motion Frame'in açılımı akışkan hareket kareleri diye bir şey arkadaşlar. Oyunda belli başlı kareleri kendisi iptal ediyor. Yerine yenisini ekleyerek daha kaliteli görüntüler yaratıyor arkadaşlar. Yaratıyor demeyelim, bazıları yanlış anlıyor ama daha kaliteli görüntüler elde etmenizi sağlıyor ve F P S'ten de kaybetmemenize yarıyor. Bu özelliği açtık. Şimdi neydi? Alt R deyip tekrardan kapatıyorum. Göstergeyi geri açıyorum. Bakın yüz seksen dokuz, yüz seksen üç, yüz seksen beş F P S. Şurada ilerleyelim bakalım. Maksat aksiyon olsun. Allah Allah patates olacağız. Burada birileri var. Tekrardan şuradan gidelim bakalım. Yani ortada gezeceğiz. Hani olayı görmeniz için şunu yapıyorum. Şuradan zinciri de açalım. Yani sonuç itibariyle A F M F özelliğini de aktif ettiğiniz zaman görüntü kalitesinden bir gram kaybetmeden hem F P S'iniz iki katı artıyor hem de, e, güzel kaliteli bir oyun deneyimi de yaşıyor oluyorsunuz diyorum ve canlı kısmı burada ben <laughs> bırakıyorum. Evet arkadaşlar, canlı bir şekilde hem Radeon Adrenalin yazılımında hız aşırtmayı gördünüz. Benim test etmiş olduğum Cyberpunk iki bin yetmiş yedide ahım şahım F P S fark etmedi. Fakat diğer arkadaşlarımın yapmış olduğu testlerde oyundan oyuna bu değişiklik gösteriyor. Yani bazı oyunlarda biraz daha az F P S verebilir. Bazı oyunlarda hız aşırtma yaptığınızda daha fazla F P S alabilirsiniz ve bazılarında gördüğünüz üzere hiç F P S farkı olmaz. Ama burada vurgulamamız gereken nokta yazılımın kesinlikle hata vermeden bunu bizlere sağlamış olması. Radeon Adrenalin yazılımı üzerinde bir de işte Hyper R X, Hyper R X Eco, işte kalite mod diye yeni versiyonlar sunuldu ve bunlarda da kesinlikle bir gram sorunlar yaşamıyoruz. Zaten öncesinde Radeon ekran kartı testlerimizde de bunların hepsini denedik ve gördük. Fakat şimdi tarafsızca şunu da belirtmem lazım. Mesela Radeon yedi bin serisi zaten sorunların çoğu giderilmiş durumda ama internette hala bazı arkadaşlarımız yazıyor işte altı bin serisi Radeon R X ekran kartına sahip hala wattman hatasıyla uğraşıyormuş. Çoğu teknoloji forumuna bakın, hala bu sorunlarla ilgili konular açılabiliyor. O yüzden sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim. Hala kusursuz bir seviyede değil ama eski sorunların çoğu kalmadı. Ki zaten bu tür rehberleri daha da detaylandıracağız. Radeon yazılımı üzerinde farklı farklı özellikler de var. Hepsini deneyimleyeceğimiz ayrı ayrı videolar sunacağım sizlere arkadaşlar. Sonrasında geliyoruz.
F S R üç nokta sıfır ve A F M F özelliğini, A F M F kısmını gördünüz canlı bir şekilde. F S R üç sıfırı ilk baş aktif ettim. F S R üç sıfırla zaten çok güzel bir F P S artışı elde ettik ama A F M F'yi aktif ettiğimiz zaman F P S aynı kaldı. Zaten A M D ikisinin aynı anda kullanılmasını tavsiye ediyor. Buradaki amacı tekrarlayalım. Yani A F M F F P S arttırıyor demek biraz doğru olmaz. Çünkü sadece F S R üç sıfırı açtığınızda bazen duvar diplerine böyle oyunda yaklaştığınızda, e, piksellenmeyi görebiliyorsunuz, bozulmayı. Ama A F M F'yi de aktif ettiğiniz zaman bu tür bozulmalar bir nevi yok oluyor. Çünkü kendisi yapay zeka ile yazılım üzerinden ne yapıyor? Kare oluşturuyor ve daha akıcı bir oyun deneyimi sağlıyor. Dediğim gibi F S R üç sıfır veya F S R iki nokta bir ile oyunlarınızı oynuyorsanız yazılım üzerinden A F M F'yi de muhakkak aktif edin diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek dileğiyle. Abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.